Ayakkabı alacağız. Bakın, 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 bakın. Bakın 39 TL. 39 TL mi bunlar?
39.90 bunlar, evet. Hepsi değil ama abi, sadece burası.
Görüyorsun 39 TL. Ayakkabıyı görüyorsun.
He.
Adamlar 520 TL'lik ayakkabı alıyor peki ya, onu ne diyorsunuz? 520 TL'lik ayakkabı var mı sizde?
Bizde yok, erkek yok bizde, bizde bayan.
Bayan, peki bayan 520 TL ayakkabı yok zaten. Bayanların en ucuzu hangisi abi, en ucuzu? Bak bayan ayakkabısı görüyorsunuz arkadaşlar, bak Ankara Kızılay'da bak harika ayakkabılar, çok güzel çeşitleri var. Ve fiyat bak, bakın arkadaşlar 39 TL. Yani böyle ayakkabı 39 TL. Peki kimisi ne yapıyor? Halkın parasıyla kadın ayakkabısı 520 TL alıyor. Metroda çekim yaptık, buraya geldik. Bu <laughs> reklamda ilk kez geliyorum değil mi? Tanıyor musun beni?
Nereden tanıyayım oğlum?
Yani bugün arkadaşlar bakın, kadın ayakkabılara bakın arkadaşlar, bakın, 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 bakın. 39 TL. Ayakkabılara bakın ya, harika ayakkabılar 39 TL. Görüyorsunuz arkadaşlar bak. Bak, bakın kadın ayakkabıları 39 TL. Sur kavmi ne yapıyor biliyorsun arkadaşlar? Kadın ayakkabısı 520 TL alıyor. Yazıklar olsun. 520 TL ayakkabı. Halk.